Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Mert. Bugün sizlere e... Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Mert. Bugün sizlere e, ilginç ve eğlenceli web sitelerini derledim. E, isterseniz hadi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, göstereceğim ilk web sitesi Flight Radar yirmi dört olacak arkadaşlar. Flight Radar yirmi dört e, nedir? Hemen kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar, dünya üzerinde şu anda uçan uçakların e, gittikleri yerlerini gösteren bir uygulama, yani web sitesi. Çok özür dilerim. Web sitesi gördüğünüz gibi hemen yani birini işaretledim zaten. Şuradan bir uçak seçelim. Ee, evet, bu tip bir uçakmış. Ee, nereden gelmiş? Bayağı uzaktan gelmiş. Buradan gelmiş. Warsaw diye bir yerden gelmiş. Ee, gördüğünüz gibi Pegasus'a ait bir uçak. Ee, İstanbul Sabiha Gökçen'den kalkmış. Konya'ya doğru yolculuğu, e, yolculuk yapıyorlar içindeki yolcularla. Tabii ki de şurada Edremit'in üstünden geçen bir tane Sun Express Antalya'ya doğru geliyor. Ee, Viyana'dan kalkmış. Hemen bunu da gösterelim. Ee, bu nasıl bir uçak bilmiyorum. Frankfurt'a doğru gidiyormuş. Bakalım nereden gelmiş. Yazıyor burada da. Tabii ki de e, hava alanlarını, havaalanının adını bilmediğimiz için tabii ki de tahmin etmek çok zor. Riyad, evet, buradan kalkmış işte gördüğünüz gibi. Bu şekilde Suudi Arabistan'dan kalkmış ve Frankfurt'a doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi birçok şeyi görebilirsiniz. Siz, siz görebiliyor musunuz o uçağı? Evet arkadaşlar, e, göremediğinizi fark ettim. E, şurada uçağın şeyi çıkıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yani siz de girip e, açıklamalardan tıklayıp girip e, bakabilirsiniz, gezebilirsiniz. Bence bu karantina döneminde e, çok güzel bir web sitesi, yani dolaşılabilir. Hadi diğer web sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer web sitemiz Radio diye bir web site arkadaşlar. Dediğim gibi açıklamalarda e, linkini bulabilirsiniz, gidebilirsiniz. Buradaki olay da e, şurada gördüğünüz tarihlerde çalan radyoları size dinlettirme imkanı sunuyor. Hemen görelim. Türkiye'de bin dokuz yüz kırk senesinde bu çalıyormuş. Hemen telif yememek için hızlı hızlı geçelim. Telif yeniyor mu bundan onu da bilmiyorum. Bir cızırtılı geliyor.
Güzel. bin dokuz yüze bakalım. Bu da parçanın adı falan da yazıyor zaten. Evet arkadaşlar, hemen bunu kapatalım. Ee, şöyle Rusya'ya bakalım bir de. Rusya'da ne çalıyormuş? Şöyle. Ne olduğun hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle kısalım. Ne olduğu hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Bir şeyler çalıyor. bin dokuz yüz kırkta
Анды полные кефали, в Одессу Костя приводи.
Rusya. <laughs> Çok garip. Evet, hemen kapatalım. Ee, Kanada'da sanki böyle G T A havası geldi bana. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu sitede böyle gezinebilirsiniz. Tabii ki de bazı şeyler, e, yok. Mesela burası, e, işaretlenmiyor. E, Amerika işaretleniyor. Bir tane kapat. Mesela ne var? E, burası işaretlenmiyor. Suudi Arabistan işaretlenmiyor. Bazı ülkeler işaretleniyor. Türkiye işaretleniyor. Hadi bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki, e, web sitemiz bu. E, dünya tarihi haritaları ve zaman çizelgeleriymiş arkadaşlar. E, şöyle, oo, bir saniye. Bunun kontrolü birazcık zor. O yüzden şuradan yapıyorum. Evet. Şöyle bir hemen Türkiye'ye getirelim. Şöyle biraz kapatalım. Ben böyle oldu ya. Bozdum. Evet arkadaşlar, şurada Türkiye'yi görüyorsunuz. Azıcık yukarı çıkıp evet. Şuraya tarih giriyorum arkadaşlar. Mesela bin. Evet arkadaşlar, şimdi bin dört yüz elli beşe girdik. Gördüğünüz gibi harita bu şekilde değişiyor. Buraya istediğiniz tarihi girebilirsiniz. Mesela bin dokuz yüz otuz sekiz girelim mesela. Türkiye olacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. Mesela bin dokuz yüz yirmi bir girelim. Gördüğünüz gibi bu şekil oluyor. Bu şekilde de, e, bakabilirsiniz. Gayet güzel bir, e, web sitesi. Hadi diğer web sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer web sitemiz Hacker Typer. Typer diye bir site. Büyük ihtimalle bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi böyle rastgele, e, klavyeye bastığım zaman yazılar çıkıyor.
Yani bunlar da bir hacker kodu bir şey andırıyor. Web sitemiz bu şekilde. Çok da bunu anlatacak bir şey yok aslında. Evet arkadaşlar, girip eğlenebilirsiniz. Aşağıdan açıklamalardan tıklayıp girebilirsiniz yani. Hadi bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki site benim favori sitem. <laughs> Yani çok değişik bir web sitesi arkadaşlar. Ee, şuradan hemen bunu bir Türkçe'ye çevirelim ki siz de rahat, e, şey yapın, okuyun. Ben de rahat okuyayım. Bu web sitemizin olayı, e, en kötü oda arkadaşı hikayelerini, e, anlatacakmışız. Yani ya-, yazılıyormuş. Oda arkadaşlarından nefret ediyorsanız böyle bir siteye girip yazabilirsiniz. Mesela Gebze'den, e, bir arkadaşımız, oda arkadaşımdan nefret ediyorum çünkü gece uyurken dışarı çıkıp lan alo diye telefonla konuşuyor. İki aydır uyuyamıyorum e, diye bir, e, şey gelmiş, buraya düşmüş. Mesela şöyle kısalarını seçeyim. Adapazarı'ndan. O da arkadaşımın aslan gibi horladığı için nefret ediyorum ve bundan nefret ediyorum. Nefret ediyorum ve bundan nefret ediyorum. Büyük ihtimal çeviride, e, hata yapılmış. E, olsun. E, burada Frankfurt'tan biri yazmış. Antalya'dan yazan var. E, İstanbul'dan yazanlar var. Washington'dan yazanlar var. Arkadaşlar bu siteye girip tek tek bunları okuyabilirsiniz. Yani vakit geçirici güzel bir site aslında. Ee, yani ve bir sürü oda arkadaşıyla alakalı şeyler bulunmuşlar. Ee, bu web sitemiz de böyleydi. Hadi videonun, e, videoyu sonlandırmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.